Merhabalar sevgili dostlar. Satış ekipleri satış yöneticilerinden neyi bekliyorlar, ne istiyorlar dersiniz? Çünkü satış ekipleri motive oldukları zaman dört elle işlerine sarılıyorlar ve verimliliği arttırıyorlar. Gelin bakalım isterseniz. Netlik bekliyorlar. Yani e, hedeflerini net olarak görmek ve adil davranılması, prim sistemlerinin doğru yapılması, planlanması, performans yönetimleriyle alakalı ve kariyer yönetimleriyle alakalı yöneticilerinin yanında olunması, bu süreci tamamlayabilmek için yöneticilerinin kendilerinden daha iyi işi mutfağını biliyor olması, mentorluk desteği vererek gelişimlerine sürekli eğitimlerle birlikte destek verilmesini istiyorlar. Aynı zamanda takdir kültürünü istiyorlar. Çünkü değer, değer görmek istiyorlar. Değersizleştirdiğimiz hiçbir ekip üyesini herhangi bir şekilde ekipte maalesef tutunduramıyoruz. Aynı zamanda iş yaşam dengesini, yani istediğimiz zaman o özgür alan tahsisi içerisinde esnek çalışma saatlerine göre uyum sağlayabilmeliyiz ya da hal hatır sorulmasını çok istiyorlar. Çeşitli etkinliklerle birlikte ekip arkadaşlarıyla kaynaşmak istiyorlar. Çok fazla e, herhangi bir şekilde kendilerine yaptırım uygulanmasından haz almıyorlar. Hal böyle olur, olunca sadakati istiyor ise kendileriyle yol alacak yöneticilere ihtiyacı var arkadaşlarımızın. Bu ortamları sağladığımız zaman arkadaşlarımızla birlikte gerçekten çok kaliteli işler çıkaracağımızdan hiç şüphemiz olmasın. O halde biz ne kadar değerli hale getirirsek o kadar değer bulacağız. Şunu diyebilir miyiz? İç müşteri me- memnuniyeti dış müşteri devamlılığını sağlar. Sürekli ekiplerime söylediğim durumdur bu. Olmazı olur kılabilmek bizim görevimiz arkadaşlar. O bizim elimizde. O zaman o ortamları oluşturalım. Ne dersiniz? Görüşmek üzere. Esen kalın, hoşça kalın.